Oyun zamanı. Merhaba, şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün hep birlikte hayvanları öğreneceğiz. Yılan. Bu bir yılan. Timsah. Bu bir timsah. Kaplumbağa. Bu bir kaplumbağa. Tırtıl. Bu bir tırtıl. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte hayvanları bulalım. Yılan nerede? Bravo sana. İşte yılan burada. Timsah nerede? Tebrikler. İşte timsah burada. Kaplumbağa nerede? Aferin sana. İşte kaplumbağa burada. Tırtıl nerede? Harikasın. İşte tırtıl burada. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Şimdi hep birlikte hayvanları öğrenelim. Rakun. Bu bir rakun. Gergedan. Bu bir gergedan. Fok. Bu bir fok. Koala. Bu bir koala. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte hayvanları bulalım. Rakun nerede? Bravo sana. İşte rakun burada. Gergedan nerede? Tebrikler. İşte gergedan burada. Fok nerede? Aferin sana. İşte fok burada. Koala nerede? Harikasın. İşte koala burada. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Şimdi hep birlikte hayvanları öğrenelim. Sincap. Bu bir sincap. Deve. Bu bir deve.
Eşek. Bu bir eşek. Kirpi. Bu bir kirpi. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte hayvanları bulalım. Sincap nerede? Bravo sana. İşte sincap burada. Deve nerede? Tebrikler. İşte deve burada. Eşek nerede? Aferin sana. İşte eşek burada. Kirpi nerede? Harikasın. İşte kirpi burada. Bravo sana. Artık bütün hayvanları tanıyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman bizimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.